6 defa vurarak cezalandırıyorsunuz.
6
Neden mi cezalandırıyorsunuz?
defa
Muhakkak gün içinde bir şey yapmışsınızdır. Çünkü siz kölesiniz.
Köleyim. Ben aldım not.
Çekilebilirsiniz köleler.
Abi bir soru sorabilir miyiz?
Çekilebilirsiniz köleler.
Bir soru sorabilir miyiz? Abi Türkiye'yi tek kelimeyle açıklar mısın?
Ne?
Türkiye'yi tek kelimeyle açıklar mısın?
T.
Ben de sonra dayanamadım lan. Gittim evinin önüne. Kredi kartıyla kapının dilini açtım, oturdum koltuğa oturdum. O sonra aynı bardağını aldım. Git işine bak lan sincap. Paraların yerini söyle. Sizi çok seviyoruz.
Amazingo.
O ses neydi lan?
Camdan geliyor yine.
Tek kelimeyle.
Evet.
T.
Açıkla.
Türkiye.
Nalet oyun bu yani. Afsız jumpscare atan oyunlardan bu. Hiç sevmem. Severim aslında. Yalan değil yani. Severim. Gerçekten severim.
Lan.
Bu ne sesi lan bu hakikaten? Şarkıyı açıyorsun. Şarkı bu. Kritik bir an vardı chat şu an. Çıkaramam onu. Kamerayı bozdu mu? Sağ az. Selamlar. Size bir sürprizim var. Nescafé 3ü bir arada Ice ile sizin de hoşunuza gideceğini düşündüğüm bir projeye başlıyoruz. Bu arada. Nescafé 3ü bir arada Ice. Bunu da kendime koydum bu arada. Serinletsin diye bayağı iyi geldi. Bu inanılmaz yaz sıcağından ölürken böyle bir projeye başlamak benim de çok işime geldi. Az kalsın yani kafamı kazıtacaktım. Ama böyle bir şeye gerek kalmadı. Şimdilik projenin detaylarını açıklayamıyorum. Ama merak ediyorsanız Nescafé 3ü bir arada Ice'ın hesaplarını ve benim hesaplarımı da takip edebilirsiniz. Güncel kalmak için. Haberiniz olsun. Yani bir sürü de sürprizimiz olacak. Haberiniz olsun. Neyse lafı daha çok uzatmıyorum. Çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Annenize selam söyleyin. Yaşayacağız ki. Hocam evin içi... Ananın amcasını...
Sen kaplumbağayla tavşanın hikayesini bilir misin chat? Kaplumbağa demiş ki ben demiş çok gitmem demiş. Tavşan da demiş ki ben bir giderim demiş, fena giderim demiş. Tavşan sonra aptal gerizekalı gitmiş, önde pause atmış. Kaplumbağa da tavşan uyurken 10 saat. Siz hemen şey sanıyorsunuz, o mesiri yiyorsun. Aaaa! Yani böyle bir durum yok yani. Enerji verir. Şeker yani. Fazla baharatlı şeker. Fazla power değil ki moruk. Bu çok ağzım yüzüm yapıştı ya. Dişime yapıştı. Ben bunu çıkarıyorum ya. Çok süper. Aa! Hayır, her şey tekrar res atılamaz. Aa. Şimdi öyle bir hızlı bebeği change'leyeceğim ki ama change'leyemiyorum çünkü yeni bez yok. Bu ne bu? Aa! Ya hanımefendi valla ayaklarınız dert görmesin. Gerçekten süper olmuş yani. Yalnız bunun isotunu benim amcamlar of of valla etli. Bir daha kötü şaka yaptığını görmeyeyim lan. <laughs> Tam su içerken Tur abi kaybetti. Annem kafamda kumanda parçaladı yazılır mı ya? <laughs> Komik de değil yani. Bir anda boşluğuma geldi. Samina mina zakereka. This time for Africa. Abi kaslarını göstersene. Olmaz oğlum öyle. Bir anda öyle. Öyle olur mu yani? Hani insana de... Oğlum ayıp öyle herkesin içinde. Samina mina. Ya bu nasıl olur?
The salami lid ain't gonna fit, won't fit. So the salami lid won't fit. The salami lid ain't gonna fit like that. So the salami lid and it's the salami lid.
Okey. Bu son videomuz. Ha.
The salami lid.
Ya bu nasıl olur? <laughs> Böyle bir şey nasıl olur?
Benim adım Yoshikage Kira. Ben 33 yıllar eskisiyim.
Niye sunumu farklı olunca komik gelir?
Benim evim Kuzeydoğu seksiyonunun içindenim Moriohu nerede tüm villalar. Ben çalışıyorum olarak bir eleman için cameo mağazaları.
Aa!
Upload düşük değil diyor. Okey diyor sonra sana. Upload düşük değil. Upload düşük olsa yapacaklar. Upload düşük değil işte. O yüzden çözemiyorsun. Bunu çözmenin yolu bütün internet